Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İstanbul yorumları hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca biz de Twitter'da da Gifko Analiz yazarak takip alabilirsiniz ki şu an 7400 sayılara oldukça yaklaştık. Sayımız gittikçe artıyor ve şimdiki hedefimiz 8000'lerde. Bu hedefe ulaşmamızda eğer takip etmiyorsunuz, burada ara ara dikkat listeleri falan paylaşıyorum. Bunları görebilmek için Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takibe alabilirsiniz diyor. İstanbul'da genel olarak güzel bir program var. Çok aman aman çok kalabalık bir program değil ama birbirine denk isiminin olduğu keyifli bir bülten bizleri bekliyor. Yaptığımız analizlerle iyi bir sonuç hep beraber almaya çalışacağız. Daha da fazla lafı uzatmadan yorumlara başlıyorum. Şimdi. Yedili plase koşusuna baktığımızda burada dikkat çeken isim 2 numaralı Gold Appellant. Yani ilk yarışını oldukça gösterişli bir şekilde kolay kazandı ve derece olarak da iyi bir derece çıkar diyebilirim. Eğer ikinci yarışının bir sıkıntısını, sorununu yaşamazsa bugün rakiplerin çok aman aman isimlerden oluşmadığını söyleyebilirim. Yarış hayatına bir birincilikle daha devam edebilir. Yeter ki ilk yarışındaki performansını devam ettirsin. Yedili plase için isteyenler Gold Appellant'ı tek olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar varsa özellikle önde boş kalmaz durumunda beyaz bayrak yapabilecek olan 3 numaralı Oligark'ı değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan ilk ayağına geldiğimizde idman pistinde görüntüsünü çok beğendiğim bir at var. 12 numaralı Eser Alp. Yani Eser Alp inişli çıkışlı performansı olan, günü günü çok fazla tutmayan ama günü olduğunda da iyi yarışlara imza atabilen bir isim. Eğer idmanda görüntüsünü bugün sahaya yansıtırsa bence çok etkili bir Eser Alp görebiliriz ve ilk ayaktan böyle tatlı güzel bir sürprize imza atabilir. Öncelikle Eser Alp diyelim ama ilk ayak gerçekten çok zor bir yarışla başlıyor. İlk rakip 1 numaralı Ciğerdelen. 3 yarıştır hem idmanda görüntüsü hem yarışta görüntüsü oldukça muazzam olmasına rağmen yarış içerisinde yaşadığı bazı sıkıntılar, bazen bincisinin erken enseye basmasıyla geride koşuyu tamamlayan bir Ciğerdelen görüyoruz ama Ciğerdelen'in kesinlikle bu gruptan aşağı kalır bir yanı yok. Eğer potansiyelini ve gücünü sahaya yansıtırsa bu grupta kesinlikle söz sahibi olabilir. Cazip at arayanlar 1 numaralı Ciğerdelen'e dikkat etsinler. Daha sonra 4 numaralı Kızıl Vazo. Son yaşında kazanara girdiği birçok koşu var. Bugün baktığımızda önde çok sert tempolar yapabilir diyebileceğimiz atlar yok. Yani kim gidebilir? Kara Kaplı çok önceden gidiyordu. Ekşioğlu bir koşu denedi. Söğütlü zaman zaman çıkıyor.
Başka da Dalbeyler geçen yarışlarda denedi ama bunların tamamı böyle çok süratli, önde ısrarcı olabilecek isimler değiller ve bir yerden sonra tempo düşebilir. Bu da 4 numaralı Kızılvazo'ya çok yarar. Özellikle ilk ayak kalabalık geçecekler. 4 numaralı Kızılvazo'ya özel olarak dikkat etsinler. Bence çok iyi koşar. Daha sonra 5 numaralı Lazoğlu, 11 numaralı Muhsin, 6 numaralı Karagülbey'i, 7 numaralı Karakaplı ki Karakaplı'ya bir parantez açmak isterim. Bu atın mesela geçenlerde çok güzel bir örnek vermiştim. 3. ayakta 2 numara kazanmıştı ve 21 lira ganyana. Kimdi ismi ya? Neyse aklıma gelmeyecek şimdi, hiç uğraşmayalım da vakit de kaybetmeyelim. 21 lira ganyana kazanmıştı ve o gün çok güzel dipnotlar verip çok eski yarışlarına gitmiştik. Kara Kaplan'da sizleri ben bir eski yarışına götürmek istiyorum. Şurada Ali Kaplan'la kazandığı bir tane birincilik var ve o gün önlere çıkarak kazanmıştı. Yani bu at zamanında aslında önlere çıktı. Önlerde güzel beyaz bayrak aynı yarışı yaptığı koşular var. Son yarışta bir türlü önlere gelemiyor. Bugün net bir şekilde şu kaçar bu kaçar diyebileceğimiz ismin olmadığı yarışta acaba Karakaplı önlere çıkarsa ve zorlanmadan virajı görürse yine eski yarışın hatırına, eski yarışın gücüne bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir mi? Çok cazip koşar, dikkat etmekte fayda var. Daha sonra 9 numaralı Ekşioğlu ve 2 numaralı Dalbeyleri yazarak burayı kalabalık bir şekilde geçebiliriz. 12, 1, 4, 5, 11, 6, 7, 9, 2 sıralamam. İkinci aya geldiğimizde yani diğer meydana nazaran daha denk isimler buraya gelmiş ve diğer meydanı kısa geçebiliriz en azından. Ama burası yine zor bir koşu diyebilirim. Özellikle birkaç yarışta dikkatimi çeken bir isim var burada. 4 numaralı Miss Tezene. Yani 3 yarıştır neredeyse çok güzel bir görüntüsü, çok kolay geliyor ama bir türlü tam zamanda sprint atamıyor. Kesinlikle bu görüntüdeki bir atın ben maiden kalacağını düşünmüyorum. Son yarışla beraber ciddi anlamda formunu yükseltti. Bugün rakipler çok uygun. Yani son yarışı sahaya tekrardan yansıtırsa bence maiden'dan çıkması için yeterli bir performanstı. Bugün de onu görebiliriz. Benim buradaki net bir şekilde favorim 4 numaralı Miss Tezene. Daha sonra zaman zaman çıkışları olan 7 numaralı Rüzgar Soy, 1 numara Dudak Büken koşacak mı bilmiyorum. Genelde böyle çok at binmeyen aprantiyi bindirdiklerinde yarıştan çıkarıyorlar ama Çelik Ekürüsü bu apranti arkadaşımıza şans tanıyor. Zaten bugüne kadar bindiği atın tamamı sanırım bu ekürüye ait isimlerdi. O yüzden de ben Dudak Büken'in koşacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda da zaten Dudak Büken her zaman bu tip gruplarda söz sahibi olur. Mutlaka yazmamız gereken bir isim. Daha sonra 5 numaralı önemli. Son yarışında devrildi, bir sıkıntı yaşadı. Ölçü almayalım. İyi çalışmalarla geliyor ve daha etkili koşar. 3 numara Lady Cem el değiştirdi. İyi bir yarış yapabilir. 2 numaralı Ayla Sultan ve dikkat edeceğim bir at var. Yarın bir 30-40 lira ganyan çıkar bu atta. 8 numaralı Savaşçı Kız. Bakın bu atta ilk yarışta büyük bir beklenti vardı. O gün Akın Sözen binmişti ve Hem görüntü hem de beklenti olarak yarışı kazanacağı gözüyle bakılıyordu. O gün iyi gelse de kendi halinde bir dördüncülük elde etti. Ondan sonraki yarışta bir türlü kendini bulamadı ve Akın Sözen de ısrarcı bir şekilde bindi bu ata. Daha sonra şuradaki yarışıyla beraber el değiştirdi. Yeni ilgilendi. Ara sonrası bir tane koşu gördü. Bugün kapalı gözlük takmışlar. Yine idmanda güzel bir çalışmayla geliyor. Eğer burada sert ve ciddi bir sürpriz çıkacaksa bence onun yanında Savaşçı Kız yazabilir. Çok kalabalık geçecekler ve cazip at arayanlar Savaşçı Kız'a özel olarak dikkat etsinler. 4 olmazsa olmazım, 7, 1, 5, 3, 2, 8 rakipler. Üçüncü aya geldiğimizde 7 numaralı Strawberry Girl'ü günün bankosu olarak öneriyorum. Strawberry Girl son yarışta ciddi sıkıntı yaşadı. Gelin yarışı izleyelim. Ben de orada bir su içeyim. Şimdi viraja kadar bir gidelim. Yani döndürelim. Şu an Strawberry Girl kırmızı forma atın önünde giden isim, zaten birçoğunuz tanıyordursunuz formadan. Buralarda hamle yapmaya başlayacağı yerde çok fazla yol sıkıntısı yaşadı. Artık buralarda yürümesi ve ön gruba artık sokulması gerekirken buralarda yol arıyor halen birincisi. Bakın arada kaldı. Oradan kaybettiği fark, oradan dışa mı çıkacağım, içe mi çıksam kararsızlığı, bakın halen yol arıyor. Halen herhangi bir şey yapmadı birincisi. Halen tutuyor. Ya bu kadar sıkıntı yaşarsan bir yarışta oradan gelip de yarışı kazanamazsın. O kadar sıkıntıya rağmen gelip 3. elde etmesi bence büyük bir başarıydı. Çok iyi bir yarış yaptı. Bugün rakipler cinsleri, dişilere ait bir yarış ve baktığımızda Always Lucky, Cheer Choose, Eva, Age of Love bunlar önüne gitmeyi seven isimler. Temple'a da yükselecek. Daha iyi de bir binci var üzerinde. Hem de idmanda çok iyi görünüyordu. Yani bütün şartlar burada 7 numaralı Strawberry Girl'ü gösteriyor. Bence çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir sıkıntı yaşamazsa şartlar bu kadar lehineyken ki birkaç tane bültene baktım favori de çıkmamış. Yani bir an AGF çıkacağını düşünüyorum ben şahsen ama bültenlerde favori konumunda değil. O yüzden de yüksek AGF çıkmazsa bizim için güzel bir tek adayı olur. 7 numara Strawberry Girl benim bugünkü İstanbul'daki bankom. Tek korktuğum bir at var. Farklı oyunlar falan deneyecekseniz 5 numaralı Age of Love. Bugün kötü koşar, iyi koşar bir şey diyemiyorum. Rakip yazacaksanız 5 numara yazabilirsiniz ama ilerleyen yarışlar için 5 numarayı takip listenize alın. İdmanın iyi atlarından biriydi. Bence bugün 7 numarayı geçerse 5 numara geçer gibi duruyor ama ben şahsen kendim 7 numara Strawberry Girl'ü günün bankosu olarak öneriyorum.
Dördüncü ayağa geldiğimizde burada dikkat çeken isim 8 numaralı Subutai. Yani son yarışlarıyla beraber formu ciddi anlamda yükseltti ve özellikle Sentik'te çok iyi yarışlar yapıyor. Eğer mesela şöyle bir 1300 falan olsa banko yazardık. Yani at yazmazdık ama son yarışta duvara çarpmış gibi son 100 metre durdu. Bu benim kafamda biraz soru işareti bıraktı ve bugün mesafenin uzadığını düşünürsek son koşusuna göre acaba dedirtti. O yüzden tek atmayacağım ama bu grubun üzerinde olduğunu düşünüyorum. Bu gruba göre daha iyi olan bir Subutay'ı var. Normal şartlarda kazanır. Ben burada farklı bir attan dikkat diyerek bahsetmek istiyorum. O da 3 numaralı Color of Light. Sitedeki üyelerim bilir çünkü ben ücretsiz Bursa yayını vermiyorum. Bursa'ya çok fazla talep var. Bursa'ya çok fazla dönüş alıyorum. O yüzden de Bursa'yı sadece sitede paylaşıyorum. Color of Light'tan belki defalarca bahsettim. Defalarca altını çizdim ve Bursa yarışlarında beni hiç yanıltmadı. Kazandığı yarışlar olsun. Son dördüncüde de iyi koştu ama geç kaldı. Genel olarak potansiyelli bir Color of Light var. Bugün İstanbul'a geliyor. Benim beklentim çok büyük. Eğer öndeki tempolar kızışır, Nevzat Avcı biraz daha grubu önlere yakın kabullenebilirse ben potansiyeline inandığım Color of Light'ın bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. O yüzden de yarın puanlama da geri planda kalabilir. Değerlendirmekte ve dikkat etmekte fayda var. Benim ayrı bir gözle bakacağım bir Color of Light olacağını söyleyebilirim. Daha sonra favorilerden biri olan 4 numara Don't Forget. Bir de burada idmanda çok iyi görünen bir isim daha var. 6 numaralı Fortissimum. Son yarışını zaten kolay kazandı ve ya bugün gerçek gücünü gösterecek ama bu atın gerçekten iyi bir gücü var. Potansiyeli var. Eğer idmandaki görüntüsünü ve yaptığı çalışmaları bugün sahaya yansıtırsa grup ne kadar sert olursa olsun Fortissimum'dan çok etkili bir yarış görebiliriz. Bir çarpı atmakta fayda var. 8, 3, 4, 6 bu koşu için sıralamam. 5. aya geldiğimizde burada dikkat çeken isim 5 numaralı Gül Nisa Can. Son yarışın önünde Sinde rakipler olduğu için liderliği alamadı ve ona rağmen çok da ezilmeden kendi halinde bir 5. elde etti ki grubun çok gerisinde kalmadı. Bugün tamamen lehine bir gidişatı buldu çünkü önde kendisini rahatsız edebilecek bir at göremedim. Eğer ilk defa start alacak Gebze Güzeli çok sert tempolara girmezse Gül Nisa Can kolayca liderliği alacak. Büyük ihtimalle viraj önde dönecek. Mesafe son yarışına göre 200 metre kısaldı. O yüzden de virajı önde dönmesi demek bir yerlere kadar direnip bir yerden sonra da bu fotoyu gören bir Gül Nisa Can bizleri izlettirebilir. Benim buradaki favori adayım 5 numaralı Gül Nisa Can. Rakipler 6 numaralı Gündem. Son yarışında bence Gökhan Kocakaya fazla güvendi ata ve çok oyalandı. Ona rağmen güzel bir üçüncülük elde etti. Fotoyu da diri geçen atlardan biriydi. Bugün atı daha iyi tanıyor. Bence daha etkili binip iyi de bir performans sergilediğini görebiliriz. Bir de bunların yanına 2 numaralı Dilanur'u yazalım derim. 5 gönlümdeki favorim, 6 ve 2 rakipler. Mümkünse bu 3 atı ayırmamakta fayda var.
Günün son koşusuna geldiğimizde eğer bütçem çok yüksek değil, ben çok büyük bütçeli oyun yapan biri değilim, ufak oynayan biriyim diyorsanız 1 numaralı Black Rock'ı alternatif tek adayı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu at bu grubun çok üzerinde bir isim. Çok daha sert rakibin yanında bile adından söz ettirdi. Hatta son yarışında benim ön planda önerdiğim bir Black Rock vardı ki yani Cemal Pasa o gün biraz daha idare edebilse bence kazanan isim Black Rock olabilirdi. O gün bu at handikap 21 koştu. Bugün geldiği grup handikap 15. Yani bayağı bir alt gruba geliyor. Eğer Mürsel Kayış idare edebilirse, yarışı doğru yer takip edip doğru hamleler yaparsa Black Rock için grup gerçekten lokum gibi çok uygun isimlerden oluşuyor. Ben bir numara Black Rock'ın bu grupta mutlaka ve mutlaka favori olmasını ve kazanmasını bekliyorum. İsteyenler, son ay oyun getirmek isteyenler varsa bir numara Black Rock'ı tek olarak değerlendirebilirler. Ama Apprentice eksik binerse, Apprentice o beklediğimiz hamleleri yapamazsa o zaman 6 numaralı Miss Defne, 2 numaralı Miss Evgenia ve son yarışı biraz beklentinin altında kalsa da bir yarış önceki performansı oldukça iyi olan 4 numaralı Şiveps'i yazabiliriz. 1 kazanmaya yakın, 6, 2, 4 rakipler diyerek çarşamba günkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Antalya ile ilgili yorumlarım gifkoanaliz.com sitesinde olacak. Umarım önce Antalya'da, daha sonra da İstanbul'da başarılarla dolu bir gün geçiririz. Zaman zaman çıkan atlar olabiliyor, zaman zaman bir şeyler değişebiliyor. Bunlarla ilgili bilgileri genelde Twitter ve Facebook sayfamızdan paylaşıyorum. O yüzden de bu tür bilgilerden haberdar olabilmek, bu tür değişiklikleri görebilmek için bizi Twitter'da, Facebook'ta takip etmenizi öneririm. Benden bugünlük bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki ücretsiz yayınımıza kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.